Merhaba arkadaşlar, Java derslerimiz devam ediyor. Bir önceki dersimizde baştan ve sondan silmeyi görmüştük. Pazar listemize eklediğimiz elemanları baştan veya sondan silme şansı tanıyan bizlere. Aslında baştan ve sondan silmek herhangi bir indeksten silmenin özel durumları. Yani herhangi bir indeksten silebiliyor olsaydık elemanları ayrı ayrı baştan sil ve sondan sil metotlarına ihtiyacımız olmayacaktı aslında. Bu bölümde öncelikle e, bir tane sil metodu yapalım ve e, bu sil metodu bize verilen herhangi bir integer integer indeksindeki elemanı silmemize yarıyor olsun. Şimdi bu metotta parametre olarak tabii ki indekse ihtiyacımız olacak. Çünkü herhangi bir indeksten silmekten bahsediyoruz. Bu indeksin e, pazar listesinin sil metoduna bir şekilde bildirilmesi gerekiyor. Bunu da aldığımız integer index yardımıyla yaptım. Şimdi bu indekse kadar olan elemanlarda herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani şöyle düşünecek olursak, bir önceki dersimizde de birazcık baştan bahsettiydim. Burada üç numaralı indeksteki eleman iki. ikiyi silmek istiyor olsaydık buradaki sıfır ve bire hiç dokunmayacaktık. Yani kaydırma işlemine biz verilen indeksten itibaren başlayacağız. O halde şöyle bir şey düşünebiliriz. Yine bir kaydırma for loop'u olacak. Hatta ben bunu baştan silin loop'undan alayım. For döngüsünü alayım oradan. Şimdi burada ne yapıyorduk? Sıfırdan itibaren bütün elemanları birer sola kaydırmamızı yarayan bir döngüydü bu. Ve sıfır için yaptığımızda baştakini silecekti. Ama biz şöyle düşüneceğiz artık. I sıfırdan değil de indeksten başlıyor olacak. Eğer buna sıfır verseydik, sıfır indeksi için baştan silme işlemini yapacaktı. Ve bunu şöyle de düşünebilirsiniz isterseniz. Herhangi bir indeks verdiğimizde dedik sil işlemini yapacak. Sondakini silmeye çalışsaydık nasıl olacaktı? Sondakini sil işlemini nasıl yaptık biz? Eğer eleman sayısı sıfırdan fazlaysa eleman sayısını azalttık. Sondaki elemanı da işte birazcık daha şey olsun diye göstermelik olarak boş bir string'e eşitledik. Aslında burada boş bir string olduğunu varsayarak, yani beşten sonra burada geçersiz olan sıfırlar var. Sıfırı beşin yanına yazıp eleman sayısını azalttık. Şimdi silme işlemi olduğu için eleman sayısını burada da yine azaltıyor olacağız. Eleman sayısı eksi eksi diyerek eleman sayısını bir eksiltmeyi e, sağlıyorum burada da. Şimdi buradaki e, for döngüsünün indeksten itibaren sildiğimiz zaman, yani kaydırdığımız zaman işe yaradığını göstermeye çalışacağım. İndeks üç için diyelim. İndeks değerimiz üç olsun. Şurada i eşittir üç olarak göstereyim. üçten başlıyor yani. İndeksi üç olarak verdik. İ üçten başlıyor ta ki eleman sayısı eksi bir oluncaya kadar. Yani bu array'in sonuna kadar gideceğiz. Sondan bir eksine kadar daha doğrusu. Çünkü bir sağdaki elemanla e, kaydırma işlemi yapıyoruz.
İlk olarak i eşittir üç için, yani şu an gösterdiğimiz nokta bu eleman iki elemanı. ikinin olduğu yere, yani üçüncü indekse dördüncü indekstekini koyacağız. Yani iki yerine üç koyacağız. İ'yi bir arttırdık burada döngünün e, sonrasında, yani ilk e, işlemleri yaptıktan sonra. İ eşittir dört oldu şimdi. dört için de benzer bir işlemi yapacağız. Bu sefer dördü bir kaydırmış olacağız. Bu şekilde bütün elemanları kaydırmış olacağız birer tane. Buraya yine sıfırları yazdım. Burada da işte array'in sonunda artık hangi geçersiz eleman varsa. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken tek bir nokta var. Eğer sondaki indeksi silmeye çalışıyorsak, yani sil işlemi bize e, sondaki indeksi gösterecek şekilde verildiyse. Şöyle bir şey düşünelim. İki elemanlı bir array olsun. Ve bu eleman, eleman kapasitesi de bu array'in iki olsun. Yani eleman sayısı iki. I olarak da bize biri gönderdi. Yani birinci indeksteki sonuncu elemanı sileceğiz. Eleman sayısı iki idi. Bakıyoruz burada. Integer index bir için. Tamam. I eleman sayısı eksi birden küçükse, yani e, eleman sayısı eksi bir değeri ne oluyordu burada? E, bir saniye şöyle bir pause yapalım. Evet, burada eleman sayısı eksi bir değerine baktığımız zaman eleman sayısı iki idi. bir eksiltince de bir oluyordu. Yani bir birden küçük mü diye bakıyoruz. bir birden küçük değil. Yani bir küçüktür bir ifadesi Java için e, yanlış bir ifade. Eşitlik durumu söz konusu olduğu için bu durumda. Yani bu durumda iki elemanlı bir array'de eleman kapasitesi iki ise ve birinci indeksteki elemanı, yani sondaki elemanı silmek istiyorsak for döngüsüne hiç girmemiş olacağız ve direkt eleman sayısını bir eksilteceğiz. Tıpkı, tıpkı yukarıdaki sondan sil işleminde yaptığımız gibi olacak, yani sondaki sildiğimiz durum. Yani herhangi bir indeksten silme işlemi sondaki indeksi de kapsıyor aslında. İlk bakışta belki fark edemesek de bu işlem bizim herhangi bir indeksten silmemizi sağlıyor. Ne yaptık? Sadece verilen indeksten itibaren olan elemanları birer sola kaydırdık. O zaman biz e, sil metoduna kavuştuğumuzdan dolayı baştan sili ve sondan sili aradan çıkartabiliriz. Bunları çıkarttım, kaydettim. For örneğine geri dönelim. Burada artık baştan sil ve sondan, met sondan sil metotları çalışmadığı için, yani sildiğim için bulunmuyor tabi dolayısıyla. E, liste nokta diyelim. E, Sil metodu yazmıştık, evet. Herhangi bir integer indeks alıyordu. Bu indeksi de biz kullanıcıdan alalım, gelin. Şöyle bir ufak şey yapalım. Bir integer e, a belirleyeceğiz ve bunu kullanıcıdan alacağız. Ne yapıyorduk? Şimdi kullanıcıdan almak için e, bir reader'a ihtiyacımız vardı. Ve bunu da e, scanner kullanarak yapıyorduk. Yani daha doğrusu reader değil de scanner diyecektim. Yanlış dedim. E, scanner diyelim. Scan eşittir E, scanner. Buraya da system in diyorduk ki e, sistemin aldığı inputlar geçerli olsun bu scanner için. Burada yaptığımız hata, new'i unuttuk. New demeyi unuttuk. Yeni bir obje oluştururken her zaman için e, o objenin constructor'ından önce new kelimesini kullanıyorduk. Burada scan e, next int diyelim. Ve sıradaki integer'ı a'nın içine okuduktan sonra a'daki değeri silmesini isteyelim programın. Tabi burada hani kullanıcı açısından ne yazacağı belli olsun diye de e, index gir diyelim. Silmek için olduğunu artık biliyoruz. Onu da tekrar yapmayalım. E, listeye elemanları beş eleman, elemanı ekledik ve ilk halini son halini e, gösteriyoruz. Bu programı bir çalıştıralım bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Şimdi listenin ilk hali ekmek, su, gofret, yağ, un, indeks girmemizi istiyor. sıfır girdiğimiz takdirde mesela e, gördüğünüz gibi ekmek gitti. Yani baştaki elemanı sorunsuz sildik. İndeks giriyoruz burada şimdi sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde. Sonuncuyu silmek için dört diyeceğim. Un, unu da sildi. Demek ki hani sondan ve baştan silme durumlarında sorun yok. İndeks mesela iki diyelim. Şimdi sıfır, bir, iki gofrete denk geliyor. Gofreti sildi. Demek ki hani silme işlemini tamamladık. Herhangi bir indeks array'in eleman silebiliyoruz. Yani pazar listemizi bir üst seviyeye daha taşıdık. Ama hani şimdi yapmadığımız bir şey herhangi bir indekse eleman eklemek. Eklediğimiz elemanları şu ana kadar e, hep öylesine listenin sonuna ekliyorduk. Listenin başına eklemek veya listenin sonuna eklemek de aslında herhangi bir indekse eklemenin özel durumları. Burada listeye ekle metoduna baktığımız zaman hatta birazcık listenin sondan silme metoduna benziyor. Listenin sondan silme metodunda son elemanı silip eleman sayısını eksiltiyorduk. Ee, o zaman acaba listenin başına eklemek de listenin başındakini silmeye benzeyecek mi? Biraz benziyor olacak aslında. Bu sefer iki özel durum için hani sondan baştan silmeyi de yaptığımız gibi sona başa ekleme yapmak yerine doğrudan herhangi bir indekse eklemeyi yapalım. Çünkü hani e, mantığını silme işlemi üzerinden gördük. Ekle metodu yazacağım. Yukarıdakinin adı listeye ekleydi. Onlar farklı olmuş oldu. Eklerken neye ihtiyacım olacak? Bir string e, eklenecek eleman diyelim buna.
Ve bir de integer i indekse ihtiyacım, ihtiyacımız olacak ki hani hangi indekse ekleyeceğimizi bulalım. Küme parantezlerini açtım, kapadım. Şimdi ekleme işlemi. Herhangi bir indekse ekleyeceğiz. Şöyle elemanlar var diyelim. Şu ikinin olduğu yere başka bir eleman eklemek istiyorum. Mesela sekiz ekleyeceğim. Bu durumda sekizi buraya ekleyip sekizin olduğu indeksten sonraki bütün elemanları birer sağa kaydırıyorum. Yine kaydırma işi söz konusu. Sona eklediğim durumda yeni eklenen elemandan sonra herhangi bir başka eleman olmadığı için bir şeyi kaydırmam gerekmeyecek. Başa eklediğimiz durumda da bütün elemanları birer sağa kaydırmış olacağız. Şimdi yukarıdakinden birazcık örnek alalım. Yukarıdakini alalım şöyle. Ee, indeksten itibaren elemanları birer sola kaydırmaya yarayan bir metot. Biz bu sefer sola kaydırmak yerine sağa kaydırmak istiyoruz. O zaman doğrudan acaba şöyle liste i artı bir liste i'ye eşittir desek ne olur? Şimdi bunlar e, kaydırmaya küçük olan bir indeksten başlayıp büyük olan indekse doğru gidiyordu. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidiyordu. Böyle düşündüğümüz zaman sıfırıncı indekstekinin, yani bir sağındakini buraya yazmış olacağız. Buraya yani sıfır yazacağız. Gerçi durun bir dakika, şöyle yapalım. Şimdi e, indekse ekledik. İndeksten itibaren başlarsak eğer ne yapıyor burası? İ artı biri, yani sıfırın olduğu yerdeki elemanın yerine i'dekini yani sekizi yazıyor. Tamam, bir tane arttırdık şimdi. Bu sefer i değerimiz bir oldu. Buradaki ikinci indekse buradaki elemanı yazacak. sekizi yazacak. Buraya da sekiz yazacak. Yani anlatmak istediğim şu: eğer burada baştan sona doğru sağa kaydırmaya çalışırsak aynı elemanın bir sürü tekrarı oluşmuş olacak. Bizim yapmak istediğimiz bu değil aslında. Sağa kaydırma işlemini e, biz ters yönde devam ettirip, yani şuradan itibaren başlatıp dördün yerine üçü yazmak, hatta bundan önce şu sağdaki boşluğa dördü, dördün yerine üçü, üçün yerine ikiyi yazmak istiyoruz. Yani burada aslında biz e, i'inci indeksten başlamak yerine eleman sayısı eksi birden başlayacağız. Neden? Çünkü bu sefer ters yönde kaydırıyoruz. Eğer e, kaydırdığımız yönle birlikte aynı yönde gidersek bir soruna yol açıyor bu.
Gördüğümüz yukarıdaki elemanların tekrarı sorunu bu da. Eleman sayısı eksi birden başlayarak bu sefer indekse kadar gidiyor olacağız. Fakat buradaki e, bağıntı bu sefer yön değiştirdi. Küçüktür değil de i'nin indeksten büyük olduğu durumlar için devam ediyor olacağız. İ'yi de arttırmak yerine azaltarak gidiyor olacağız. Şimdi bu durum için bir bakalım. Ee, şöyle bir array'imiz olsun. sıfır, bir, iki. Birinci indekse de yeni bir eleman eklemek istiyorum. Şimdi eleman ekleme kısmını henüz e, yapmadık burada. Sadece kaydırma kısmını yaptık. O zaman bu işlem eklemek istediğim elemandan, yani birden itibaren e, orada birin olduğu yerde benim için uygun bir nokta açacak şekilde elemanları sağa kaydıracak diye düşünüyorum. Ne yapıyor burada? Eleman sayısı eksi birden başlıyorduk. Eleman sayısı bu durumda üç, bir eksi iki. İkinci indekse karşılık gelen sayı da burada iki olarak e, gözükmekte. sıfır, bir, iki diye var için. Şimdi bu elemanı ne yapıyoruz? Bir artılısına, yani üçüncü indekse bu elemanı yazdık. Tamam. İ'yi bir eksilttik. İndeksten, yani indeks olarak bir verilmişti bize. Birden hala küçük mü diye kontrol ediyoruz. Ee, vermiş olduğumuz iki sayısı. Evet, hala e, küçük mü? Küçük değil. Küçük eşit olacaktı bu durumda. Orada ufak bir eksiğimiz olmuş. Bir sayısı indekse eşit. Yani bu elemanı da bir defa kaydıracağız. Kaydırma işlemi tamamlandıktan sonra indeksin olduğu eleman iki defa tekrar edilmiş oldu. Bizim yeni elemanımızın yerleşecek olduğu yer, yani burada listenin indeks yeni yerleşmek istediği yere eklenecek olan elemanı ekleyeceğiz. Yani burada aslında yaptığımız temel şey şu. Ee, yeni eklenecek eleman için yer açıyoruz. Şimdi burada e, ufak bir e, son verip bir sonraki dersimizde devam edeceğiz bu konuya kaldığımız yerden.